Solarbaba platformu olarak SolarEx 2017 kapsamındaki röportajlarımıza kaldığımız yerden keyifle devam ediyoruz. Yanımızda yine çok değerli bir firma Teknoray ve çok değerli isim Mehmet Bey var. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Röportajımızda ilk soruma şu şekilde başlamak istiyorum. Biliyorsunuz sizin çok çalışkan ekibiniz bize güzel bir video yollamıştı. Biz de bunu platformumuzda haber olarak paylaşmıştık. Neden güneş enerji santrallerinin kurma konusunda süre azalıyor? Aslında bununla alakalı bir videoydu. Sizden de bu konuda çok kısa bir iki cümleyle açıklamanızı rica edebilir miyiz?
Elbette, tabii ki. Bildiğiniz üzere 2017'nin başında TEDAŞ tarafından yayınlanan 2018'in sonunda dağıtım bedellerinin yükselmesiyle alakalı bir durum söz konusu. Bu durum otomatik olarak geliri etkileyeceğinden bizim için de oldukça önemli ve yatırımcı için de oldukça önemli bir durum.
Aslında ana tema bu.
Şu anda yaklaşık olarak 2,5 kuruştan 10,3 kuruşa çıkması dağıtım bedelinin toplam gelirde %17,3'lük bir azalmaya tekabül ediyor. Bu da yatırımcılar için çok önemli.
Bize de bununla alakalı çok soru geliyor. Tekrar açıkladığınız için çok teşekkür ederiz. Hemen o zaman akabinde şunu sorayım. 2017 yılı zorlu geçeceğe benziyor bu kapsamda. Dolayısıyla sene sonuna doğru nasıl bir kurulu güç hedefliyor Teknoray Solar?
Teknoray Solar olarak yaklaşık yine %10'luk Türkiye'deki pazar payımızı koruyarak 175-180 megawatt civarında bir kurulu güç hedefliyoruz.
Süper. Ve siz sektöre yine 2017 yılında çok agresif girdiniz. Bunun yanı sıra bakım onarım işletme hizmetlerini de 7/24 başladınız. Gene biz bununla da ilgili haber yayınladık. Bu hizmet servis nasıl gidiyor? Ekip nasıl? Memnun mu hizmeti alan kişiler, sahalar?
Şu anda bakım işletme ile alakalı toplam sözleşmemiz 114 megawattı buldu. Ve bu yapmış olduğumuz sözleşmelerle birlikte Türkiye'de sadece ve sadece bakım işletme üzerine ayrı bir ekibi olan tek firmayız. Tamamen kendimize ait olan bir SCADA ama gerçek anlamda SCADA, yani Supervisory Control and Data Acquisition, bilginin süpervizör tarafından kontrol edilmesi ve değerlendirilerek bakımdaki operasyon ekiplerine bilgi verilmesi ve orada gerektiği hallerde müdahale edilmesi.
Çok hummalı bir çalışma var.
Oldukça büyük bir çalışma var orada. Çünkü biz gerçekten santralin yapılmasıyla birlikte işletilmesinin en önemli noktalardan bir tanesi olduğuna inanıyoruz. Ve şu anda bu fuarın içerisinde de bakım işletmeye ayrılmış masası olan tek grubuz. Bunu da ayrıca özel olarak belirteyim.
Süper.
Standımızın çekerseniz o tarafında da bakım işletmeye ayrılmış masamız mevcut. Çünkü bakım işletme ekibimiz özel olarak hazırlandı geldi. Şu anda neler yapıyoruz, ne hizmetler veriyoruz. Bununla alakalı bütün değerler şu anda onlarda var. 7/24 anlık olarak kontrol ve müdahale tarafındayız.
Süper. Çok başarılı bir firma zaten Teknoray Solar. Bu atılımı da gerçekleştirdikleri için kendilerini tebrik ediyoruz. Keyifli röportaj için de Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum Solarbaba ailesine ve tüm güneş dostlarına güneşli günler diliyorum.
Hayırlı fuarlar.